Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 5. ve 6. sınıflar Kuranı Kerim dersi çalışması yapacağız. Hemen başlayalım diyorum. Aşağıdaki bilgilerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız demiş. Okuyorum birinci sorumuzu. Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi Fatiha suresidir. Evet, doğrudur. Fatiha suresidir. Kur'an-ı Kerim'de tüm sureler Besmele ile başlar. Yanlış bir bilgidir. Tevbe suresi Besmele ile başlamaz sevgili öğrenciler. O yüzden yanlış diyoruz. Kur'an-ı Kerim'in ilk inen ayetleri Alak suresi 1-5 ayetleridir. Evet, doğrudur. Geçiyorum. Kur'an-ı Kerim'i peygamberimize vahiy olarak getiren Azrail meleğidir. Hayır, Azrail meleği değildir. Cebrail meleğidir olacak. O zaman yanlış yazıyorum. İlk inen ayette oku emri verilmiştir. Evet, doğru bir bilgidir. Oku emri verilmiştir. Kur'an-ı Kerim'in 20 sayfadan oluşan her bir bölümüne cüz denir. Evet, Kur'an-ı Kerim'in 20 sayfadan oluşan her bir bölümüne cüz denir. Kur'an 30 cüze bölünmüştür. O zaman doğru diyorum. Geçelim. Peygamberimiz 25 yaşındayken peygamber olmuştur. Hayır, 25 yaşındayken olmamıştır. 40 yaşındayken peygamber olmuştur. O zaman bu yanlış bir bilgidir sevgili öğrenciler. Hemen geçiyorum diğer bölümümüzdeki sorularımıza. Aşağıdaki ilahi kitaplar ile gönderildikleri peygamberleri eşleştiriniz demiş. Tevrat, hemen bakalım Tevrat kime gelmişti sevgili öğrenciler? Hazreti Musa'ya. Hazreti Musa B seçeneği var. B yazıyorum. Evet, İncil kime gelmişti? Hazreti İsa'ya. O zaman buraya D yazıyorum. Kuranı Kerim Hazreti Muhammed, A seçeneği yazıyorum. Zebur'da Hazreti Davut'a gelmişti. B, D, A, C oluyor böylelikle. C seçeneğimizde yazdık sevgili öğrenciler. Geçelim aşağıdaki kelimeleri cümlelerdeki boşluklara uygun olacak şekilde yazınız demiş. Hemen bakıyorum birinci soruma. Kur'an-ı Kerim'de tane sure vardır. Yani burada şuraya ne yazacağım? 114 tane sure vardır olacak. Yukarıdaki cevabımızı hemen aşağıya yazdım. 114 tane sure vardır. Kur'an-ı Kerim zamanında kitap haline getirilmiştir. Kim zamanında getirilmiştir? Hazreti Ebu Bekir. Ne yazıyorum buraya? Hazreti Ebu Bekir. Hemen yazdım sevgili öğrenciler. Ebu Bekir.
Hazreti Ebubekir zamanında kitap haline getirilmiştir. Şu şekilde. Kur'an-ı Kerim Mekke şehrinde inen surelerine sureler denir. Mekke şehrinde inen surelere ne deniyordu? Buradan buluyorum. Mekki sureler denirdi. Hemen yazdık arkadaşlar. Mekki sureler denir. Kur'an-ı Kerim'de tane ayet vardır. Kaç tane ayet vardır? Yaklaşık olarak 6236 tane ayet vardır. 6236'yı buraya yazıyorum sevgili öğrenciler. Kur'an-ı Kerim zamanında çoğaltılmıştır. Kur'an-ı Kerim kim zamanında çoğaltılmıştır? Hazreti Osman zamanında çoğaltılmıştır. Buraya Hazreti Osman yerleştirdik hemencik. Geçiyorum. Kur'an-ı Kerim'de tane cüz vardır. Kaç tane cüz vardır? Az önce de ben size bilgi vermiştim. 30 tane cüz vardır. 30 yazıyorum buraya. Kur'an-ı Kerim'de adı geçen tek kadındır. Kim var? Hazreti Meryem. Hemen buraya da Hazreti Meryem yazalım. Yazıyoruz. Hazreti Meryem. Adı geçen tek kadın. Kur'an-ı Kerim'in Medine şehrinde inen surelerine denir. Sureler denir. Ne denir? Medeni sureler. Evet. Medeni. Bu boşluğuma da medeni yazıyorum. Böylelikle bu bölümü de tamamlamış oldum sevgili öğrenciler. Şu şekilde gayet güzel bir şekilde yazdık büyük harflerle. Geçelim. Sureler ile anlamlarını eşleştiriniz demiş. Hemen bakalım. A'da nah diyor. Nah neydi sevgili öğrenciler? Bal arısı demekti. Bal arısı hangi seçeneğimizde var? Bal arısı nah, yani buraya A eşleştirmemiz şu şekilde olacak. Evet. Hemen geçiyorum. Maide. Maide ne demek? Yemek sofrası demek. Yemek sofrasını B yazıyorum. Bakara. Bakara inek demekti sevgili öğrenciler. İnek. Buraya da C yazıyorum. Ankebut. Ankebut örümcek demektir. Bu da örümceğe D yazıyorum. Şems güneş demektir. E yazıyorum buraya da. Adiyat. Adiyat ne demektir sevgili öğrenciler? Ne demekti adiyat? Hemen hızlı koşan at anlamında, hızlı koşan atlar anlamında. O zaman buraya ne yazacağım? F yazacağım. Karınca kaldı sadece ve bizim de G seçeneğimiz nem kaldı. O zaman buraya da G yazıyorum. Bu şekilde sorumuzu cevaplıyoruz. Şöyle düzgün bir şekilde. Daha sonradan siz videoyu durdurup seyredebilirsiniz. Tekrardan bakabilirsiniz cevaplarına. Geçelim.
Çoktan seçmeli sorularda doğru cevabı yuvarlak içine alın demiş. Kur'an-ı Kerim'in inmesinin tamamlanması yaklaşık olarak kaç yıl sürmüştür diyor. Yaklaşık olarak bu bizim bildiğimiz 23 yıl sevgili öğrenciler. 23'ü hemen işaretliyorum sizlere. 23 yıl sürmüştür Kur'an-ı Kerim'in yaklaşık olarak inmesi. Geçelim ikinci sorumuz hemen. Yüce Allah tarafından tüm insanlara gönderilen son ve evrensel kitap hangisidir? Son ve evrensel kitabımız Kur'an-ı Kerim'dir. Yani D seçeneğidir sevgili öğrenciler. Geçiyoruz. Kur'an'ı baştan sona ezberlemiş kimseye ne ad verilir? Ne ad verilir? Hepimizin bildiği gibi hafız deniyor sevgili öğrenciler. Hafız. Peygamberimize inen ilk ayetler hangi surededir? İlk ayetler hangi surededir? Cevabımız tabii ki Alak suresindedir. C seçeneğimiz doğrudur. Beşinci sorumuza bakıyoruz. Peygamberimize nerede peygamberlik gelmiştir? Nerede gelmiştir? Kabe'de, Hira mağarasında, camide, Sevr Dağı'nda. Yani B seçeneğimiz doğrudur. Nerede? Hira mağarasında peygamberlik gelmiştir. Altıncı sorumuza bakalım. Kur'an-ı Kerim hangi gecede indirilmeye başlanmıştır? Kadir Gecesi, Miraç Gecesi, Berat Gecesi, Regaib Gecesi. Evet, hepimizin bildiği gibi Kur'an-ı Kerim Kadir Gecesi'nde indirilmeye başlanmıştır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ilk vahiy nerede ve ne zaman gelmiştir? Medine 610, Hira Mağarası 610, Sevr Mağarası 610, Mekke 622. Evet, biz bunun cevabını biliyoruz. Hira Mağarası 610 yılında, B seçeneğimiz doğrudur. 8. sorumuza bakalım. Hangi peygamber Nemrut tarafından ateşe atılırken suya dönmüş ve Allah'ın hikmetiyle yanmaktan kurtulmuştur? Kimdi bu peygamberimiz? Ateşe atılmak üzereyken Allah bize yeter, o ne güzel vekildir diyerek Hazreti İbrahim ateşe atılmaktan kurtulmuştur sevgili öğrenciler. Geçelim sevgili gençler. Kur'an'la ilgili bilgilerden hangisi yanlıştır? Allah kelamıdır, doğrudur. Arapça bir kitaptır, doğrudur. Peyderpey indirilmiştir. Evet, peyderpey indirilmiştir. Çünkü birdenbire indirilseydi Mekke'deki insanlara zor olacağından ve ağır geleceğinden Müslümanlığı kabul etmeyebilirlerdi. O yüzden peyderpey indirilmiştir. Sadece Arap olan milletlere gönderilmiştir. Tabii ki hayır. D seçeneğimiz yanlıştır. Çünkü Kur'an-ı Kerim evrenseldir. Tüm dünyaya gönderilmiştir. Hangi peygamberin ismini bizzat Allah kendisi koymuştur? Evet sevgili öğrenciler, Hazreti Yahya, Hazreti Muhammed, Hazreti Yusuf, Hazreti Yunus, Evet, şurada bir yazım yanlışı var. Ben hemen düzelteceğim sizler için. Evet. Sevgili öğrenciler, Hazreti Yahya'dır bu. Hazreti Yahya şöyledir. Meryem suresi 7. ayette Allah şöyle dedi. Ey Zekeriya, haberin olsun ki biz sana Yahya adlı bir oğul müjdeliyoruz. Yani A seçeneğimiz doğrudur arkadaşlar. Hazreti Yahya. Aşağıdaki surelerin hangisinde Peygamberimizin adı Muhammed olarak geçmez? Bakıyoruz. Ali İmran'da geçer, Ashab'da geçer, Fetih'te geçer, Furkan'da geçmez sevgili öğrenciler. Zaten Peygamber Efendimizin ismi 3 surede Muhammed olarak, bir de Saf suresinde Ahmet olarak geçer. Diğer surelerde 99 isimlerinden hepsi geçer. D seçeneğimiz o zaman doğru şıkkımız olur. Geçelim. Kuranı Kerim ile ilgili verilen aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır demiş. Okuyalım şıklarımızı. Kuranı Kerim'de her surenin bir adı vardır. Evet, doğrudur. Kuranı Kerim'in en kısa suresi, az önce gördük zaten. En kısa suresi Bakara suresidir. Burada bir yanlışlık var. Çünkü burası Bakara suresi olamaz. Bakara Kuranı Kerim'in en uzun suresidir. O yüzden seçeneğimiz de zaten B seçeneğidir. Kuranı Kerim'in ilk suresi Fatiha suresidir. Doğrudur. Kuranı Kerim'de 30 cüz vardır. Evet, 30 cüz vardır. B seçeneğimiz o yüzden yanlış olur. Geçelim 13. sorumuza. Aşağıdaki savaşlardan hangisi Kuranı Kerim'de anlatılmayan savaşlardandır? Bedir, Uhud, Hendek, Yermük. Evet, Bedir, Uhud, Hendek savaşları anlatılmıştır. Yermük Savaşı anlatılmamıştır. Halid bin Velid komutasındaki İslam ordusunun Yermük'te Bizanslara yaptığı muharebedir. Yermük Savaşı Kuranı Kerim'de anlatılmamıştır. Yani cevabımız D seçeneği oluyor sevgili öğrenciler. 14. sorumuza bakıyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim sözünün anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hayır, bu Bismillahirrahmanirrahim'in anlamı. Kovulmuş, lanetlenmiş şeytanın kötülüklerinden Allah'a sığınırım. Evet, Euzubillahimineşşeytanirracim bunun anlamı budur. Her şeyden büyük olan Allah çok doğru söylemiştir. Allah her şeyi hakkıyla işiten ve bilendir. O zaman B seçeneğimizi ben işaretliyorum doğru olarak. Kovulmuş ve lanetlenmiş şeytanın kötülüklerinden Allah'a sığınırım şeklinde cevabımız budur. Evet, geçelim. Kur'an'da adı 43 defa geçer. Bir gemi inşa edip yeryüzündeki bütün canlıları Bu gemiyi almasıyla bilinir. Daha sonra dünyada büyük bir tufan olmuş, ona inanmayan kavmi Allah tarafından helak edilmiştir. Yukarıda hakkında bilgiler verilen peygamber kimdir diye sormuş sorumuz. Adem, Nuh, Hazreti Adem, Hazreti Nuh, Hazreti Davud, Hazreti Salih. Evet, cevabımız B seçeneği Hazreti Nuh'tur. Nuh'un gemisi olarak da hepimiz biliyoruz zaten. Geçelim en son sorumuz, 16. sorumuz. Kur'an'da adı 27 defa geçer. Rüya tabiri yeteneğiyle Mısır'da yöneticilik yaptı. Kur'an'da bir surede anlatılan kıssa ona aittir. Bu kıssa Kur'an'da kıssaların en güzeli olarak adlandırılır. Yukarıda hakkında bilgiler verilen peygamber kimdir? Hazreti Yakup, Hazreti İdris, Hazreti Yusuf, Hazreti Musa. Evet, Hazreti Yusuf'tur. Kur'an'ın 12. suresi onun adını taşımaktadır. Yakup'un 12 oğlundan en sevdiği oğludur. O yüzden cevabımız C seçeneği Hazreti Yusuf'tur sevgili öğrenciler. Böylelikle çalışmamızın sonuna geldik. Herkese başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum.